Hadi bakalım. Ha, şu müziği bir kapatalım.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Tabii kalabalıksa zor olur abi. Ben de yeni taşındım ya. Yoksa ablam vardı da evde sesten mesten çok laf ediyordu. Bir de oradan internet falan çok kötüydü. Altyapı yok yani.
Pelerinime çok yakışacaksın.
Şu mu? Küçülteyim reis. Nereden yapıyoruz onu bakayım. Arayüz. Kaç olması gerekiyor? Sıfır mı? Oha, bu ne ha? Kral biraz fazla küçük değil. <laughs> Ya aslında görmemi gerektirecek bir şey de yok ama.
Topraktan geldiler ve elbet toprağa dönecekler.
Evet ya, bana biraz böyle... Mesela bana bir solo dersi versene ya. Vallahi gelmezse ben direkt hop şey yaparım. Hiç umurumda, bana laf etmişti.
Bu yol uzun uzun. Mutlaka görün.
Bir yenile falan yok mu ya? Aha. Vallahi hiç umurumda değil. Neyse adam geldi. O adam da sana önemli bir şey yok. Artık sana ezberliyorsun değil mi bir süre sonra yani?
Ölenler.
As minyon kaçırdık. Abi ne yapıyorsun? Git. Allah Allah, manyak psikopata bak.
Bana öteki taraftan yok.
Abim ne yapıyorsun sen? Az siktir, onları kaçırmayayım ya.
Bu yüzlerin bazıları
Baba bazen böyle küçük küçük şeyler olabiliyor ya. Küçük hatalar.
kazmalıyım.
Böyle küçük küçük hatalar olabiliyor hayatımızda. Gider misin Nur Mavisi? Uzaklaşır mısın kardeşim benden?
Kaçınılmazı öteliyor.
Allah Allah. Git kardeşim, Allah, uzaklaş benden ya. Lan tutuştur mutuştur yok zaten de. Acı, çok kötü oynuyorum şu anda. Skill'ler otomatikte değil.
Ebediyet senin ulaşmak kaçınılmaz.
Onu da otomatiğe alayım. Hadi öyle alışayım. Nerede? Oyun.
Şu anda bana bir ders veriyorsun. Dur ona bakacağım bir. Ben bunu bile şeyle açıyorum. Bak el alışkanlığım hiç yok ha benim. Reis ne yapıyorsun ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
Vücut bul.
Ayıp değil mi ya? Bir ver bakayım şöyle güzel bir can çekeyim biraz senden. Ben dedim abi rebuild atalım diye.
Karanlık olsalar da
Hayır Shen niye bu kadar şu ana vurdu bana? Ben onu anlamadım. Vurma kardeşim bana, git. Allah Allah. Gel bir bro lane yapalım. Hah, ye lan şunu. Allah öldü. Ölmemiş.
yasımı tutmayın.
Otomatik yaptım hepsini. Ö- ölmemiş ya. Öldü zannettik, ölmedi ya. Kral üzdü ya. Neyse itemez orayı. İtene kadar ömrü çürür. Niye böyle oldu ya? Vallahi. O tiki de mi kaldır? Bu mu?
Ben nizamımın ilki ve sonuncusuyum.
Hacı çok zor olacak gibi geliyor ama bakalım.
Kaldıracağım.
Ula bu çok zor. <laughs> Tutturamıyorum ki.
Öteki taraf seni bekliyor.
Gidiyor Beyze gidiyor. Gitme lan. Pikachu. Oğlum bu herif ne vuruyor lan bana? Siktir git hayatımdan. Allah Allah. Ee, kaç maç alışırım sence? Var mı böyle bir süresi? Git lan.
Senin peşin.
İyi lan aslında o kadar da fena değilim. Aha.
Hayata.
Gel lan buraya. Pikachu. Güzel güzel flash'ını aldık. Vallahi git ya.
Kalıntılarını salıyor.
Çok ayıp. Geber lan artık yeter.
Her şeyi
Şımardı. Reis aldık.
Reis bana bir gün bir ders ver de YouTube videosu çekelim ya. Ah siktir. Neler diyorsun sen ya?
Laneti lanetle sökmek.
Dön dön abi dön. Dön dön, mana yok mana yok.
Bitmeyen yolculuğu ebedi bir döngüden ibaret.
Dön. Bunu al.
Beni bununla gömmeyin, dünya malı dünyada kalır.
Karşısının fazla A D şeymiş. Bunu da al, hadi gel gidiyoruz. Yürü. Ulti açıldı ya şimdi, hiç sıkıntı yok. Hey. Aşkım ben seni uyandırdım mı? Aha bizim herif ölüyor mu, ne oluyor? Reis lütfen ölme. Vur vur kır parçala. Ne olmuş burana senin bu? Bu ne? Ne yapıştı burana? Aa, ulan yapma. Aldın lan, vur bir tane. Hop dur bir dakika. Ah be reis be. Üçlü yok ya, üçlü iyi de. Üçlü birazcık şey oldu ya. Sen söyle. Oba ne minyondan hasar yedik ama güzel vurduk. Gabriel ulti. Üçlü eskiden mükemmeldi ama ilah sindiren var ya bir şey yapıyor şu aralar. Gider misin? Shen Reis. Omurga kıran çok iyi de. Omurga kıran alırım da. E, kral sen şimdi öldün mesela. <laughs>
Berrak konusuna ses lazım.
Sen mesela öldün. O kadar pro bir şey yaparsam eğer ultisini bozarım.
Bizim kaderimiz ölümden bile beter.
W ile bozarım ultisini de. O kadar pro yapabileceğimi zannetmiyorum. Hayatım şöyle dur. Lan. Dur.
Hayır, geri geleceğim.
Hı. Bir dönelim ya. Seni kırmayayım, hadi gel üçlü alayım ya. Allah Allah. Seni kıracağıma var ya. Gel ulti buraya. Ya bu karakteri gerçekten bir aşk yaşıyoruz ya. Nur Maviş. Hocam. Hocam sanki teleport atmalıydık gibi ha.
Unutturduğu yerdeyim.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Hocam sen ne yapıyorsun? Gel buraya.
Sana uzanıyorlar. Mezarın farklı.
<laughs> Geçti artık. <laughs> Vallahi öyle ya. Oğlum bizim Yasuo şov yapıyor ya. Adama dedik ki şey yapalım dedik. Bozalım bozalım dedik, adam şov yaptı.
Ona göre ömür akıp giden bir nehir, bana göre ise bir bataklık. Ebedi
Bu sefer bozarım. Ben mi bozdum bilmiyorum ama.
toprağa kavuşacak.
Şimdilik bozayım da en azından şey olsun. Yok ya, boş ver, adam bizim takımda kasıyor bak. Diğer kişiye bozarım. Evet, omurga kıran çok mantıklı geldi bana. Ama
Senin için yas tutacağım.
e sen öldün kral.
Kıvranışlarına bak.
Ama aim yok ya. Abi flash da atma be. Gel ulti buraya. Lan ne oluyor? Oğlum beni sal bak. Vallahi seni keserim ha. Hiç acımam sana. Acırmışım.
Gruplarım
Ne yapıyorsun kral? Öldü. Oğlum Elo biraz kötü ya.
her beden yeni bir başlangıç.
Kaynaldı onu ya. Kes lan sesini. Siktir git lane'imden. Git. Git lan git. İstemiyorum git. As ananı sikeyim senin ya. Vallahi nefret ettim senden ya. Lan git git. Lan ölürsün inşallah ölürsün ya. Git. Oğlum ben zorla lane'imi salmak zorunda mıyım ya? Öl lütfen öl ya.
Yaklaşıyor.
Ya gitsene kardeşim. Lütfen öl ya. Oh be ya. Baba ben böyle, ben toksik oyuncuyum ya. Yok abi uğraşamam ben bunlarla. Hmm.
Kalıntıların boşa gitmeyecek.
Lan git. Allah Allah. Şu da gitsin hadi, ölsün gitsin. Lan bu, aa bu gerçeğiymiş.
Böyle olması
Hmm. Benim ultimi sal. Vallahi seni keserim çüküne.
Yaşamla ölüm arasında
Allah Allah kardeşim, ben istemiyorum. Ben burada mutlu mesut geçiniyorum. Adam zorla geliyor. Ayakkabı alırız ya. Ayakkabım çok acelesi. Ah sik, bunu almayacaktık. Neyse bir şey olmaz.
Paçavra.
Acı bu sefer atarım ya. Bu kadar minyon kaçırmak istemiyorum.
Öleceksin.
Adam salmadı ya. Zorla lane'imden kovdum adamı.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Oha. Birazcık tabi alışması zor.
Kazmalıyım.
He. Gel bakalım.
Bilen kaderlerine direniyor.
Aslan. Sen böyle aslan. Öl aslan. That's it bro. Bam.
Her daim ileri.
Easy ya.
Bu mezar daha nedir ki? Adaları unutma.
Yine mi geliyorsun? Gelme lan artık, yeter oğlum. Oğlum ben seni kesmekten bıktım, sen ölmekten bıkmadın lan.
Hepimiz aynı sudan yürüyor.
Allah Allah. Kardeş salsanıza. Git.
Onlara katılmaz mısın?
Vallahi salmıyorlar beni. Allah Allah oğlum.
Ne hoş bir düş görmüş olarak.
Ah siktir. Öldü ama.
Unutma.
Yok. E, hiçbir şekilde fullemem Yorick'te. Bu tamamen yanlış bir bilgi kral. E'yi sadece kaçabilen rakiplere karşı fullerim. W'nun canı çok artıyor. üç saldırı yani şu anda W. Diğerine dört olacak. dört saldırı demek benim adamı zaten kesmem demek. Ya da flash atması gerekiyor. E'yi zaten savaş içinde bir kere kullandığın için tuttursan tutturuyorsun, tutturamazsan zaten bir anlamı yok.
Ya inşallah ölürsün ya. Allah ben fulluyorum işte. Var ya, pro oyunculara bak, var W full ya. Baktım özellikle hatta geçen gün. Çünkü mantıklı olanı aslında. LoL evet öyle gösteriyor olabilir ama. Yok yani.
Bile ölü de tanımaz.
Oğlum sen gerçekten gelip bana dalmayacaksın değil mi? Öyle bir hata yapmayacaksın diye umuyorum. Emin misin kral? Bundan emin miyiz? Bak hiç, bak bıraktım çarı. Emin misin ya bundan? Bak bak çıldırıyor bak, kafayı yedi bak.
Olacak.
Aa, oh. Heh.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Gel buraya. Aslan.
Beni yaşamam gözyaşları koruyor.
Ne oluyor orada ya? Allah Allah. Olaylara bak sen ya. Kankam gel. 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 Oha aldın lan. Oha oha şimdi sen alacaksın beni. Babam daha ne oynayayım ben ya.
Beklemenin sonu gelmez. Adalarımız kahveleri üzerine çökecek.
Öldün lan. Tüh. The King of the Solo yani.
Her şey çöp devam ediyor.
Sen bir ölsene ya. Ulan siktir ulan. Mouse yanlış yere tıkladı. <laughs> Artık bence omurga kıranın çok bir anlamı kalmadı. Çünkü artık burada takılacağız hep ama aldık. Şimdi ne alayım? Olur. Karabalta ama ben vahşi daha çok seviyorum. Hocam şunu sat ya. Bunda hiçbir işimiz yok. Yanlışlıkla alındı. Vay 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 vay. on bir üç beş. Ay. Hmm. Bota giderim artık bence de. Öyle diyorsan. Sen daha iyi biliyorsun kral.
Ardımızdan ağıt yakılmayacak. Daha çok.
on dokuz dakikada zaten bütün inhibitörleri açacağız şimdi yani biraz sonra. Ne oluyor? O neydi oğlum? O nasıl bir bug?
Ne çabuktu insanmışlığı lanete.
Ultim yok ya. Ultisiz yorick birazcık çöp. Ya E'yi hiçbir vasfı olmuyor ya da işte yanındaki o bücürükler olmadan. Çok vasıfsız bir karaktere dönüşüyor ya. İzliyoruz. Ben gideyim de şu inhibitörü alayım. Aa, bunların hepsi bana mı geliyor ya?
Benim lanetim bizim umudumuz.
Biraz sıkıntıymış. Ultim gelirse alırım da. Ultimin gelmesi gerekiyor. Ve on beş saniye izin versenize bana ya. Heh.
Eve girişte daha kaldı dost.
Aa, helal. Aa! Allah Allah. Emin misin kral?
Bir mezar daha nedir ki?
İyi bitireyim bari maçı. Abim.
Yolma.
Ha bu muymuş? E bu tamam, bunu alalım. Aa, benim ultime neler yaptılar. Benim. <laughs> Bu bayağı iyi eğlenceli maçtı ha. Abi çok ayıp. Gelme. Oğlum sen doymuyor musun lan ölmeye? Ben seni kesmeye doydum. Allah Allah.
Ejder. Ruhlarımız rüyalarına küçük bir bedel.
Allah Allah. Bitti. Kankam öl be. Uğraştırma beni be. Aha. Selam.
Rushkz Twitch. Helal bu soru. Çok güzel maçtı. Direkt YouTube'a gitti bile. <laughs>